Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hexxit'in yeni bir bölümüyle e, karşınızdayım. E, Hexxit'in beşinci bölümü sanırım, evet, beşinci bölümünden merhabalar tekrardan. E, arkadaşlar şimdi önemli duyurularım olacak. üç tane duyuru yapmam gerekiyor, zorundayım. E, şu anda Nether'dayım gördüğünüz gibi ama e, Nether'da Fraps işte önceki videoda error verirken ben e, bir sürü aksiyona falan girişmiştim. Böyle buralar e, anlatacağım şimdi. Buralarda falan. Ondan sonra ama Fraps kaydetmemiş. E, o yüzden de kaydetmediği için de şimdi yeniden e, beraber yapacağız. Neyse, zaten hani çok fazla ölmüşüm. Şimdi ölmemeye özen göstermeye çalışacağım ama ölmemek imkansız. Yani kesinlikle imkansız. Öleceğiz ama daha az ölmeye çalışalım en azından. Ee, aa, crafting table, neyse. Ondan sonra e, Fraps çekmediği için de e, şey de olmadı. Bu şu an üstümdeki itemlarımı nasıl yaptığımı falan da bilmiyorsunuz tabi. E, hepsini anlatacağım. E, şimdi bu bizim önceki videoda Nether, ananı, Nether Fortress dediğimiz yerler, yani şu içinde olduğum yer Nether Fortress değilmiş. Nether'lıların köyüymüş. Hani Nether normal dünyadaki insanlar, e, normal dünyadaki köylülerin köyü gibi köy buralar. İçinde odaların içinde, bazı odaların içinde şu yukarılarda da var. İçinde e, sandıklar var. Sandıkların içinde yemekler var. Ev, eve bir sürü yemek getirdim. Yemek sıkıntısı çekeceğimizi düşünmüyorum. E, var ve e, bu, buradaki şu göstereceğim, e, nerede? Şunlar pigmen, gördüğünüz gibi. Zombi pigmen değil. Bunlar agresif, direktman saldırıyorlar. E, zırhlı falanlar, böyle çok değişik yaratıklar var. Bak kapıyı açmaya çalışıyor. Kendimi güvence altına aldım. E, işte öyle olduğu için de e, saldırıyorlar yani. O yüzden onlardan korunmaya çalışacağız. Bazılarını öldüreceğiz falan. Ee, üçüncü duyuruma geçeyim. Bu şu an söylemem gereken bir şey değil ama hani yeni serilere başlayacağım demiştim. İşte bunlardan biri ben benim Steam'imde şu anda otuz sekiz tane oyun var. Ya bunları Facebook sayfama yazarım. Oraya girer bakarsınız. Beğendiklerinizi oyna dersiniz. Hani bana önerebileceğiniz oyunları. Ee, e, Steam'de eğer istediğiniz ama Steam'de olmayan oyunları da söyleyin. Hani Steam'de şu anda para var yani, alırım, fark etmez. E, olmazsa yüklerim çok da pahalıysa. E, şunu söyleyeyim, şey gelecek. Mesela ben kendi düşündüğüm C S G O gelecek. Counter Strike Global Offensive. Bir arkadaşımla beraber oynayacağız. Mert'le oynayacağız. E, beraber kapışacağız ve e, botlarla veya sizinle olanlar da sizinle oynayacağız. E, videosunu falan koyacağım. E, Garry's Mod. Mesela bende Valve Complete Pack var doksan dokuz euroluk. O e, şey, Valve'nin tüm oyunları var Garry's Mod hariç ama e, yani Garry's Mod'da kendi aldım yani, şey ek olarak almadım, tek başına aldım. İşte o gelecek. Garry's Mod'da korku oyun modları falan var, onları yükleyeceğim öyle. Şimdi başlayalım isterseniz. Şimdi ilk başta yukarı çıkacağım. Ee, bu yukarıda bayağı şey vardı.
Ee, bir sürü. Aa, bu kapıyı kim açtı? Kesin canavar var. Ah, chest. Oo, bayağı güzel şeyler geldi. Bu ne? Magic Boom, Magic Boomerang. Bu boomerang herhalde bu. Oo, çok anam. Çok işime yaradı. Sen mi açtın lan kapıyı? Got. İn aşağı. Enchant falan yapmıştım böyle. Sharpness falan basmıştım. Bayağı level atlamıştım. Bayağı öldürdüm. Lan. Sıkıştım. Tamam, yukarı çıkılıyor mu? Çıkılıyor. Yukarıda bir şey var mı? Lava düşmek sorun yani. Bu canavarlar fazla sorun yaratmıyor. Bazıları iki yüz altı, iki yüz üç yüz canı var bazılarının tabi de. Onlar çıkartıyor da. Bunlar yine neyse. Bir şey değil bunlar. Aa, bu zombi pigmenler saldırmıyor. Saldırmıyor. Hemen at, aşağı atlıyorum. Birini gördüm arkamda. Oh, sikkom. Lan bumerang. Gelmezse anam. Anam anam anam. Anam anam. Şuraya gir. Çok güzel bir yer bura. Kır. Niye tek attım lan? Anam anam. Burcu burcu çok güzel şeyler çıktı be. Aç abi. Tamam. Umarım aynı sorunu bir daha vermez. Şey, ee, şunları topluyorum. Ee, Fraps verirse de artık ben dikeme geçeceğim yani. Yapacak bir şey yok. Bıktım artık. Vallahi billahi yani. Ah! Bu ne? Backpack. Abi backpack çık yani çıkması kadar iyi bir şey olabilir midir ya burada? İşime yarayacak en iyi şeylerden biri. Tabii backpack'in içine backpack koyamıyoruz. Aç abi. Backpack nasıl yapılıyormuş ki arkadaşlar? Bakalım. Backpack. Ee... Aa, bende deri vardı. Insect de bizim zaten denizde yaşadığımız için buluruz. Ananı. Lan siz burada mıydınız toplar? Oo, bir sürü gold blok var be. Tamam arkadaşlar, yani bayağı onunu satayım. Oklara bakar mısın? Burada kesin bir tuzak var ama. Toplarım yani. Hah. Dispenserları bile toplarım yani. O derece. Kır abi, kır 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 kır. Aç backpack'i. Az item almaya çalışıyorum üstüme çünkü bayağı şey çıkıyor buradan. Var ya, bunun arkasında lav mav vardır kesinlikle. Aa, yok. Yok ama güven olmuyor. Adam bunun yapımcısı kadar var ya şerefsiz bir adam daha hayatımda rastlamadım. Yemin ediyorum bak. Bok gibi şey koymuş ya. Her yere canavar koymuş it oğlu. Bir de normalde oynuyorum. Easy'de oynamıyorum. Değerimi bilin. Lan. Ne yapıyorsun? Hop. Ver bumerangı. Gel gel içe içeri gel ya. Pigman. Çık, kapıyı kapat. Bak kapıyı kapat, başka adam gelmesin. Giremiyor gerizekalı. Allahümme sal. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Oğlum bak sizi var ya sıraya çeker öldürürüm ha. Sen kimsin lan? Senin sorunun var ya o koca, koca kafanın götünden büyük olması. Oo, Envy. Bayağı iyi şeyler var ya. Bak ya adam şeytan var ya. Yemin ediyorum şeytan gibi bak. Burada Allah'tan redstone devresi yok yani. Olsa. Düş lan. Beni düşürme. Ben düşersem ölürüm. Ah, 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 ananı. Abi Magic işte bu healer heal basıyor herhalde. Can bas. Allah pigmenlere daldım. Öldüğümüzün resmidir. Boku yediğimizin resmidir arkadaşlar. Çıkmak imkansız olacak şimdi. Abi niye daldım pigmen şeye ya? Lan şunu kapat. Magneti açmışım. Oo, oo, oo. Gereksiz şeyleri almayacağım. Yemekleri alırım tabi. Aç backpack'i. Abi bu kadar oku nereye ya? Ne yapayım ben bu kadar oku ya? Yeter diğerleri. Zaten ok kullandığım yok. Şunu al. Bunları al. Soul sand'leri al. Keşke şey alsaydım. Ee, abi nasıl hacıladım, nasıl hacıladım inanılmaz. Ah, chest. Bir şey yokmuş be. Lan ölmedim mi hala? Topal. Haha. Ha hayt. Geber. Bunlar şimdi Allah. <gasps> Bu var ya bu şerefsiz yakıyor ya. Ben de onu yaktım. Vurma, vurma. Kapıyı kapat. Oha oyun kasıyor. kırk F P S. Aha. Bura ne lan, perakende satış mı yapıyorsun? Geber pigmen. Aa bu ne? Poisonous. Zehir attı. Ender Poisonous. Poisonous. Po, po, poison. Poison diye okunuyor da Poisonous nasıl okunuyor bilmiyorum. Neyse. Ee, buralar ne böyle? Buralar ne böyle? Nereye sıçacaklar? Pigman. Pigman artık öl yani bir zahmet yani. Bu yenmiyor mu ya? Yemek lazım bana. Watermelon. Ee, bu hücrede bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada yok. Burada var mı? Tabii ki var. Aa dalmıyorlar lan yine. Yine insafa geldi. Bak bu, bu pigmen mesela zehir atıyor arkadaşlar. Sen orada kal. Senin nah çıkar. Aha. Oh yeah man. Güzel bir şey çıktı.
Benimkinden güzel değil ama özellikleri var. Diamond kadar e, armor vermiyor. Maalesef ki. Eh, şunu eh, şunu koy. Şunu at. <clears throat> Abim buraları hiç görmedim ben ya. Aşağı atlamayayım. Gast, Gast var ya. Çıkarsan hop burada, burada. Abi hep et koymayın. Başka şeyler de koyunuz ya. Git lan. Lan. Lan geri çekiyor. Lan. Lan çekme piç. Çekme o karıyı amına. Hah. Yeter ya. Bunlar patlıyor arkadaşlar. Nether'da sakınlık sakın yatmayın. Yatmaya çalışmayın. Aa, müzik disk. Bende vardı müzik müzik disk koyarım. Evde dinlerim. Dinleriz beyler. Ee, bunu, bunu kır. Abi E S C'ye basarken yanlışlıkla tırnak işaretine basarsam var ya. Gast. Kır. Gast. Burada ne var? Git lan. Bumerang. Bumerang gücü, ben ölüyorum galiba. O, o gelmeseydi. Abi ne yapıyorum ben, nerelere girdim? Gidin lan. Bir şey fırlatıyor bana. Abi ne yapıyorsunuz? Grup yapmayın ya. Grup yediniz ama lan. Grup yaparsanız grup yiyorsunuz işte. Seni bumerangla öldüreceğim pezevenk. Geber. Oo. Yes. Burada bir şey yok. Burası da bir şey yok. <gasps> Kürekli. Gaz da geliyor. Oraya gidersem. Spearman. Ha. Elinde mızrak demek. Spear mızrak demek. Mızrak adam herhalde oluyor demek. Allah'ım yarabbim. Lan gir eve gir, eve gir, eve gir, eve gir. Kapıyı kapa, kapı, kapı, kapı. Ah, tamam, nah girersin. Oh, backpack. Yeah. Bir tane daha backpack çıktı. Koy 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 koy. Arkadaşlar artık kaşınmadan buradan çıkmam gerekiyor. Kaşınınca sürekli ölüyorum. Ananı s**timin. Ne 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 nasıl girdiniz? Nasıl giriyorsunuz? Allah belanızı versin be. Arkadaşlar videoyu durdurup hemen oradaki itemlarımı almam lazım. Evet, geri geldim arkadaşlar. Ee, itemların bazılarını buldum, bazılarını bulamadım ama yani bazılarını da game mode'dan almak zorunda kaldım. Çünkü e, bu bölümde şunu kapat. Bu bölümde şey yapacağım. E, şu şey varmış, Keep Inventory varmış, onu açacağım ya.
Game rule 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 ee, keep inventory true. Hah, oldu herhalde de bir test edelim. Ya çünkü hani keep inventory'siz oynarım ama bir zevki kalmayacak yani. Cidden hani şöyle itemlarım yani çok uzuyor, anladınız mı? Bir saat uğraşıyorsun falan, bir de bulamıyorsun itemları. Şimdi nasıl ölebilirim? Yüksek bir yerden zıplayıp ölebilirim. Bir canavara ölebilirim ki bu bana daha mantıklı geliyor. Hop. Ya da boğularak da ölebilirim. Şöyle boğulalım. Üstümde gördüğünüz gibi yani bir sürü item'ı bulamadım yani. <clears throat> Bunlar neymiş ya? Üf, bir sürü şey var. Ah. Ah. Ay. Ay. Ay kaçım. Kaçım bari. Ay. Hadi öl artık. Hop. Item gitti. Aa gitti lan. E gidiyor mu? Abi true işte, true true. No game no game rule called is available. Yanlış mı yazdım? Bir. Bir dakika. Bir dakika, game olması lazım. Niye olmuyor arkadaşlar? Allah Allah. Bir dakika ya. Şunu bir al bakayım. Benim bildiğim normalde olması lazım yani. En iyi Nether'da ölünür abicim. Kofenin kofenin şur mesela lavda yanayım abi. Tamam. Yan. Aa gidiyor. Allah Allah. Durun bir ben bunu bakayım bir gelim ya. Şurada bir yatayım. Niye olmuyor anlamadım yani. As as as. Lan yazamadım. Şuradan Üf, takılma, W tuşu takılma, ağzını burnunu. Arkadaşlar bir bakıp gelim ya. Evet arkadaşlar geri döndüm. Ee, şu anda skinimin ve e, şeyimin yani skinimin değiştiğini görüyorsunuz. Çünkü bu videoyu e, biraz daha hani bir gün sonra devam ettiriyorum. Ön, şey önceki parçasını durdurduğumdan itibaren önceki parçayı. Ee, neden diye soracak olursanız e, şurada gördüğünüz gibi game mode falan açıldı, kapandı.
Ee, game rule falan. Ee, şu şeyi yapmaya çalışıyordum. Keep inventory yapmaya çalışıyordum. Olmuyordu falan. Sonra şöyle olacağını fark ettim arkadaşlar. Game rule e, keep inventory true. Yani böyle yazacaksınız. Şu I büyük olacak. Tam aynen yazdığım gibi. Bilmeyenler için de alttan tekrar yazarım. Ee, işte true falan yazmışım. Olmuyordu. Hani kanser oldum. Bir gün sonra çektim. Şimdi oldu. Şimdi biraz daha devam etsek mi etmesek mi bilmiyorum hani. Tam olarak e, neler yaptığımı da bilmiyorum. Toparlayamayabilirim de çok kısa olmuş olabilir önceki videoda. O yüzden e, ne yapalım? Şu şuradaki ağaç dikmiştik biliyorsunuz. Şu ağaç büyümüş. Bu ne ağacı? Şimdi ona bakalım. Ee, buralar bir şey yaramıyor herhalde. Aa, bir şey düştü. Aa, elma. Aa işte abi. Dikmenin şeyini. Bu arada şimdi bu Keep Inventory'nin açılmasıyla birlikte bir sürü şey yapacağız. Kendimi de O P yaptım. Şöyle O P yapabiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Ee, bakın şu an O P'um. Adminim yani. Server'ın adminiyim. İşte ee, şöyle söyleyeyim. Bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Ee, bir sürü yerler var daha doğrusu. Ben e, biraz gezdim diğer başka bir haritamda. Bir sürü hiç görmediğim yerler var. O yüzden şey e, Keep Inventory'yi de açtığımızdan dolayı bir sürü gezme olayını yapacağız. Ama o kaybettiğim itemları bulamadım. Onlar yalan oldu yani. Onu söyleyeyim. Bazılarını işte Game Mode'dan falan aldım şöyle. Anvil'i aldım. Boomerang'ı aldım. Backpack'i aldım da içinde bir şey var mıydı bunun? Evet, yok. Sadece backpack'leri aldım. Hani bir sürü şey yapacağız e, diğer bölümlerde. Yani şanssızlıklar üstüne şanssızlıklar. Ben açmıştım falan böyle. Bulamıyorum. Bir de şu haritanın bir olayı daha varmış. T'ye basarak ışınlanılıyor muymuş? Bir dakika. T. Işınlanmadı. Disabled in Map Writer C F G. Bir şey kapalı ama şu ayarlardan. Dur bakayım. Options. Yani neyse ona da bakarız. Onlar sorun değil. Bir sürü yerlere falan gideceğiz sizinle beraber arkadaşlar. Ee, şun, şuralara şey koydum. Düştüğüm için çıkmak için Nether'dan topladığımız. Bu arada bir şey fark ettim. İlk böyle sığınağımda bir şey fark ettim. Iron varmış arkadaşlar. Bunları alalım. E neyse muhabbet edelim o zaman. Söyleyeceğim e, şeyler vardı zaten. E, şöyle başlayalım. Mesela arkadaşlar şey. Bu merak nerede lan? Lan ha. E, biliyorsunuz teknike başladık. Teknik ilk dak ilk videomuz otuz üç dakika oldu. Ee, büyük ihtimal bu şu an videoyu çekerken onu yüklememiş olacağım ama yani bunu koymadan önce o yüklenmiş olur.
Hop, ne yapıyorsun abicim? Dans etti. Aa, bayağı iyi ya. Cidden. Koparıyor bir şeyleri. Ha bu arada e, skinimi göstereyim. Teknik videosunda da göstermiştim. Bir arkadaşımdan görmüştüm. E, Payday'den e, Wolf skin'i. Dallas falan da var, isterseniz kullanabilirsiniz ama ben Wolf'u sevdiğim için Wolf kullanıyorum. E, hop. Kırılmıyor bunlar. Kırılıyor mu? Bunlar da kırılmıyor. Sadece şeyler. Aa, bu biçiliyor mu acaba? Dur. Yeah, bitches. Biçiliyor. Ha, şunların üstüne biniliyormuş. Bunlar arkadaşlar şey yapılıyormuş. Ee, bir sürü araştırdım yani. Bunlar e, pancarla. Sanırım pancarda, evet, pancarla bunlar verince bunlar şey oluyor. Ne oluyor? İşte evcilleşiyorlar, üstüne falan binebiliyorsunuz. Bir sürü şey yapıyorsunuz yani. Ama ben bunları şimdi katletmek istiyorum çünkü çok var. I am back bitches. Gel buraya bitch. Hop. Son vuruş. Bir daha vurabilir mi? Evet. Vur. Oh yeah. Çok güzel. Hmm, güzel. Ha bu arada arkadaşlar bir gelecek serilerden bir tane daha söyleyeyim. Ee, şey gelecek. Call of Duty e, Ghost gelecek. Ghost ismi. Ee, daha ön sipariş verdim Steam'den. Kesinlikle gelecek serisi. Yani kasabilir diye düşünmüyorum. Hani Minecraft biraz kasıyor ama ekran kartım sağlam olduğu için kasmaz. dört gigabayt. Ee, şu an GeForce şeydi galiba. altı yüz elli miydi? sekiz yüz elli miydi? Öyle bir şeydi ama hani sağlam, merak etmeyin. Ee, yani bir şeyi e, nedir? Bir Battlefield'da hani ultra ayarlarda oynayacak kadar sağlam değil ama hani hard şeyde oynayacak kadar sağlam, yüksek çözünürlükte. Ee, işte bir sürü yerler var. Oraları keşfedeceğiz. Mesela bak bakın buralarda bir sürü, şu haritada gösterdiğim yerlerde bir sürü. Şu anda mouse'u nasıl tuttuğum belli değil. Bir sürü yerler var. Oralara gideceğiz. Ya buraya. Şunları da. Şu missing texture hatasını da düzelteceğim. Hatta bir saniye. Bir saniye. Options. Language. English. Us mu? Lan. Ok yapayım. Ya bir hatası vardı ama çok kolay çözülüyordu. Onu bir arkadaşım söylemiş. Neyse. Neyse tamam, artık bitirelim videoyu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, video beğendiyseniz likelamayı, e, her zaman dediğim gibi izlediğinizi belirtmenizi ve tavsiyelerinizi okuyorum, merak etmeyin. Tavsiyelerinizi söylemeyi unutmayın. Ee, bugünlük de bu kadar olsun. Her gün bir video. Geçen hafta iki video yüklemiştim. Geçen iki gün önce. Ee, işte Creeper e, dümenimize bakarak vedalaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle e, kendinize iyi bakın. Hop ve hoşça kalın.